Aydın'da futbolun kalbi olan ve yetmiş üç yıllık mazisiyle birçok anıya ev sahipliği yapan Adnan Menderes Stadyumu depreme dayanıksızlığı nedeniyle yıkım kararı alındı. iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yıkımına başlanan stadyumda çalışmaların on beşinci günü geride kaldı. Toplamda üç ay süre zarfında tamamlanması planlanan stadyumda yüzde yetmiş beşlik kısmın yıkımı tamamlandı. İki kale arkası ve kapalı tribünün tamamen yıkımı tamamlanırken açık tribünün yıkım işlemi için de düğmeye basıldı. Geniş güvenlik eşliği önleminde devam eden yıkım sürecinin tahmini bir ay içinde tamamen bitmesi bekleniyor. Tüm bu süre zarfı boyunca yeni alana ne yapılacağı konusuysa hala daha belirsizliğini koruyor. Adnan Menderes Stadyumu'nun yıkımı sonrası oluşacak yeni alana birçok yeni önerge sunuldu. Yeni alan için birçok vatandaş ve doğasever yeşil alan fikrini savunurken birçok futbolsever ise Aydın'ın kalbi olan bu bölgeye yeniden bir stadyum inşa edilmesi gerektiğini ifade etti. Henüz hiçbir resmi açıklamanın yapılmadığı alan için yeni projenin ne zaman açıklanacağı ise merak konusu oldu.